Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Öncelikle size 2.0.1 güncellemesinden bahsetmek istiyorum. Haritalarda değişiklikler var. Önce vakti olmayanlar için onu anlatayım. Erlenberg haritasında olan değişiklikleri şöyle beraber bir inceleyelim. Yani video çektim ama mikrofonun azizliğine uğradığım için tekrardan video çekiyorum. Şu kale tarafında ve gördüğüm kadarıyla şu ağaçlık taraflarda bir değişiklik söz konusu. Yine bu tarafta şurada bir koridor oluşturulmuş. Onu da hemen göstereyim size. Kale tarafında tekrardan şuradan bir oynanılabilir bir alan oluşturulmuş. Yani bildiğiniz üzere şurada bir tepe vardı, bir yükselti vardı. Oradan buradan kale tarafından çıkanlara ateş edebiliyorduk. Ya da buradan şu kale tarafının köşesinden çıkıp karşı tarafı vurabiliyorduk. Şurada oynanamayacak gibi gözüküyor. Yani şurada bir çıkıntı var ama oynanabiliyor mu, oynanamıyor mu? Büyük ihtimalle oynanamıyor diye yorumladım. Öyle gözüküyor. Burada şu iç kısımda, yani bu tarafa kendini göstermeden burada oynanabilecek gibi gözüküyor. Yine şurada bildiğiniz üzere bir alan vardı. Orayı da kaldırmışlar gibi gözüküyor. Evet, şuradan daha net gözüküyor. Yani buradan kalenin yanından gidip şuraya arka tarafa sarkıp burada duranlara veya şurada duranlara spotlayıp vurabiliyorduk. Yani şu sudan geçip şu şekilde ilerlenebilecek gibi gözüküyor. Yine buradaki çalılıkları gördüğünüz gibi, yani diğer taraftan çok net gözükmüyor ama şuradaki yoğun çalılık vardı. Buradaki çalılıklar kaldırılmış. Yani anladığım kadarıyla oyunu biraz daha heyecanlı, biraz daha aksiyona çevirmek istiyorlar. Orta tank metasından biraz daha ağır tank, orta tank karışımı bir şey yapmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum. Burada da yine şurada bir alan vardı. Şurada durup buradaki karşı tarafta duranlara ateş edebiliyorduk. Şu kalenin içinden gelenlere ateş edebiliyorduk snipe yaparak. Şuradaki çalılıklar kaldırılmış. Yani yine gözüken şuradaki alan kaldırılmış bu tarafa doğru. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu bilemiyorum ama çok böyle benim hoşuma gitti diyemem. Şuradaki tekrardan şöyle ilerleyelim.
Şuradaki çalılıklar değiştirilmiş. Bölge değiştirilmiş. Şuradaki bölge ve şuradaki bölge değiştirilmiş. Şuraya bir oy ve karşı tarafa bir oynanabilir alan eklenilmiş. Yine burada bir alan eklenilmiş. Şuradaki tepeler duruyor gibi gözüküyor. Şuradaki çalılıklardan, şuradaki çalılıklardan karşılıklı snipe yapılabilecek. Yani burası bence güzel olmuş. Buradaki yapılan değişiklikler benim hoşuma gitti işin açıkçası. Kale tarafındaki değişiklikler de hoşuma gitti. Hoşuma gitmeyen birkaç şey var. Yani karşı tarafta şuradaki ilk gösterdiğim yerdeki, hemen oraya geri dönelim. Şuradaki değişiklik çok hoşuma gitmedi. Yani neden diyeceksiniz? Çünkü buraya çatışmaya gelen oyuncu arkadan hiçbir şekilde destek alamayacak. Yani oyunun full ağır tank olması gerekiyor ki, yani full ağır tank ve tank avcısı olması gerekiyor ki tank avcıları burada çatışırken ağır tankların burada şu orta kısımda birebir fight atması gerekiyor gibi gözüküyor. Yani zaten oyuncu kitlesi çok değişik. Eşleştirmeler çok değişik. Yani nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Yani bu şehir kısmında 7-8 kişi gidiyor. Sol taraf full açıkta kalıyor. Veyahut da oynayan yani adamlar full buraya yoğunlaşıyor. Burası bomboş kalıyor. Buradan gelen hafif tank, orta tank buradan arkaya sarıp oyunu rezil edebiliyorlar. Yani bilmiyorum nasıl bir değişiklik olacak, nasıl bir oyun çıkacak. Oynayarak göreceğiz tabii ki. Evet, konumuza geri dönebiliriz. Şurada bir değişiklik yapılmış. Buradan şehir içine veyahut da buradan anladığım kadarıyla kale içine şöyle, evet, yani şu kısımlar, şuradaki kısımdan neredeydi o? Tekrardan bir bakalım. Yani evet, dediğim gibi buradan şehir içine veyahut da burada şehir içinden bu kısma geçiş yapılabilecek gibi gözüküyor. Yani otoyolda yine bir değişiklikler var. Bazı çalılık alanlar kaldırılmış. Bazı değişiklikler yapılmış. Yani şu kısımda çalılıklar vardı tank avcılarının durduğu. Buradan karşı tarafa atışlar yapılabiliyordu. Şuraya köprü eklenilmiş. Burada yine bir değişiklikler, yani şurada bir değişiklik oluşmuş. Şuradaki çıkıntı eklenmiş. Olan köprü eklenen kısma.
Bakalım başka. Buradaki ufak tefek çalılıklar vardı. Yani şurada bir alan vardı. Çalılık alanı vardı. Burada hafifler burayı kullanabiliyordu. Burası değiştirilmiş. Başka, yani Overlord haritasında yine büyük değişiklik var. Otoyola nazaran burada yine sahil kısmı vardı kullandığımız. Uzun bir sahil bölümü vardı bildiğiniz üzere. Bu sahil bölümünü kısaltmışlar. Şuradan çıkılabilir bir alan oluşturulmuş. Bu tarafta keza çıkılabilen bir alan oluşturulmuş. Hemen onu göstereyim ben size. Neredeydi o? Evet, şurada. Yani şuraya çıkılabilen bir alan oluşturulmuş. Yani test serverını denedim ama test serverında bu haritalara denk gelmedim. Denk gelirsem yine videosunu sizinle paylaşacağım. Orta kısımda yine değişiklikler var. Kulenin olduğu, değirmenin olduğu yerlerde. Başka nerelerde değişiklik yapılmış? Yine bu orta kısımda değişiklik oluşmuş. Şuradaki çalılar kaldırılmış. Buraya oynanabilir bir alan eklenilmiş. Harita biraz daha genişletilmiş gibi gözüküyor. Onun dışında tatbikat, yani ben çok oynamasam da seferberlik görevlerine T95 Chieftain'la TT62 tankı eklenmiş. Hemen inceleyelim bakalım. Yani bu arada şu Chieftain çok güzel bir tank. Bilginiz olsun. Eğer almak isterseniz herhangi bir klana giriş yapıp etkinliklere katılıp bu tankı alabilirsiniz. Evet. Harita incelemesi, haritalarda yapılan değişikliklerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Güncelleme geldiğinde hepimiz göreceğiz neyin ne olduğunu. Ekstra bilgi olarak şöyle bir şey paylaşayım. Yeni başlayan arkadaşlar için test server'ını indirip buradan istediği, beğendiği herhangi bir tankı bu şekilde alıp yani 11. seviyesini, 11. seviyeleri test edebilir veya da almak istediği herhangi bir tankı buradan verilen altın, serbest deneyim, para, işte kredi, tahvilleri vesaire şey yapıp kullanıp istediği herhangi bir tankı kullanabilir.